Tutma onu, kendine tut.
Siz hep böyle araçları ülke dışında mı çekersiniz? Hı hı.
Yok, ülkede de çekiyorum, ülkede de çekiyorum. Hı hı.
Hannover, sonra Cape Town.
Biz yapsak bunları bağırıp çağırıyorsun.
Ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum.
Gazlama mazlama şey.
Hayır, gazlamıyorum.
Bana yap zaten, bana sıkıntı yok, sen devam et. Ben seviyorum.
Gazlamıyorum abi.
Yok.
Ümitim.
Abim, Doğan'ım.
Ümitim. Ümitim.
Doğan'ım.
Merhaba. Aa, şaka yapıyorsun ya. Güney Afrika'da bak çekiyorum şu an. Çekiyorum şu an. Arkadaşlar herkese selamlar. Merhaba. Afrika'dayız. Güney Afrika'da. Cape Town'a geldik. Yeni Amarok'u kullanmak için. Gel kamerayla çıkacaksın, gel. Çık. Heh, çıktın tamam. <laughs> Herkes burada arkadaşlar. Ümit Erdim, Koray Kodal, Sinan Koç, Motor Bir Cihangir, Saffet abi. Herkes burada. Bütün arabalar da burada. Biz bugün Panamericana versiyonuyla çıkacağız. Ama çıkmadan önce Aventura'yı da göstereyim size arkadaşlar. Hemen burada. Bu versiyon da Türkiye'ye gelecek. Bu arada şöyle göstereyim. Bunda 21 jantlar var. Bizim Panamericana'da 20 jantlar var. Bunun arkasındaki bu roll cage kısmı şöyle geliyor. Panamericana'da boru olarak geliyor. Direkt böyle tam roll cage görünümü var. İçinde göstereyim. Maalesef sağdan direksiyon. Burada bu sağdan direksiyon işine alışacağız artık. Yapacak bir şey yok. Kullanacağız birazdan arkadaşlar. Yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce biraz içini göstereyim size. Ümit Bey kameralarını kurarken. Bizim aracımız bu. Rengi çok güzel. Nisan gibi geliyor değil mi Ümit Bey?
Efendim tabii Nisan'ın ilk haftalarında Amarok Türkiye'de olacak.
Daha önce Hannover'de fuarda çekmiştim arkadaşlar. Hatırlarsınız. Kaputun ağırlığı inanılmaz. Bir kere öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Araba artık Ford Ranger'la aynı. Zaten Ford'un buradaki fabrikasında üretiliyor. Onu bana tutma, onu kendine tut.
Siz hep böyle araçları ülke dışında mı çekersiniz? Hı hı.
Yok, ülkede de çekiyorum, ülkede de çekiyorum. Hı hı.
Hannover, sonra Cape Town.
Aha, evet.
Zaten Nisan'da da kendisi ülkemize gelince inşallah.
O zaman da inşallah, inşallah Ümit Bey, inşallah.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Rengi çok güzel ya bu arada.
Çok. Kum beji.
Yakıştı sen de ama mavi de güzel duruyor arkadaşlar.
Tabii. Mavi de güzel. Mavi bir tık daha güzel gibi ya.
Vallahi.
Böyle daha can alıcı.
Şimdi öncekine göre tasarımın alakası yok. Bayağı bir kaslı duruyor. Bir de Amerikan SUV'leri gibi durmuyor mu abi? Bayağı böyle küt burun falan, kaput, omuz çizgisi yüksek.
Evet abi. Aynen. Bu yeni nesil GMC'ler, Chevrolet'ler, hani o Amerikanların tasarım dili Doğancım.
Onlara benziyor. Yanda basamaklarımızı görüyoruz. Bu hem Panamericana'da hem de Aventura'da geliyor bu arada basamaklar.
Standart sabit basamak.
Tabii ki 4 çeker arkadaşlar aracımız. Arkada hemen şöyle bir kasayı gösterelim size. Şöyle bir kasamız var. Bizim valizler burada. 10 saatlik yorucu bir yolculuktan geldik. Bunda o elektrikli sistem var. Evet, şuraya bastığınızda arkadaşlar, bilmiyorum şu an ne kadar görüyor. Burayı açıyor bak. Şimdi kaparken ne yapacağım bunu ben? Heh. Bir daha bastığınızda kapıyor, iyi. Çekme kapasitesi diyor 400'dan. Bilmiyorum kaç kilo yapıyor. Buraya yazarız alta. Ama şu kaplama gayet iyi ve sağlam görünüyor bu arada. Komple bütün bagajı bununla kaplamışlar. Her yerini, sağını, solunu, yanlarını. Şurada bir çakmak var. Çakmaklık var 12 voltluk. Ama 220 volt göremiyorum burada. Türkiye'ye gelen paketlerde olur mu bilmiyorum. Onu da bir sorarız. Her yerinde kamera var. 20 tane yeni güvenlik sistemi var arkadaşlar. Burada römorkümüz için bir elektrik bağlantısı var. Burada çekme demirimiz var. Valla tasarım gayet güzel görünüyor. Yani Ford'la da çok benzeşmiyor aslında şasisi falan. Altyapısı aynı araba olmasına rağmen. Biraz da içine bakalım. Hemen içini göstereyim size. İçeride biraz Ford'la benzeşiyor çünkü bakın burada da kameralar. Her yeri kamera otomobilin. Evet, elektrikli koltuklar hemen göze çarpıyor. Bu arada içerisi biraz dağınık, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu böyle kahverengiyle birlikte kombine edilmiş. Gayet şık duruyor. Şurada da böyle çatlaklı deri. Ne denir buna?
Damarlı.
Damarlı. Böyle bir deri kullanılmış burada. Dikişleri de kahverengi kullanılmış. Dikey bir ekran var arkadaşlar ortada. 12 inç boyutunda. Bu ekranı dünden beri kullanıyoruz biz bu arada arabayı. Ekranın böyle hassasiyeti falan iyi, güzel, kullanışlı. Bir sorun yok. Biraz alışmak gerekiyor çünkü şuraya bastığınızda ana ekran geliyor falan. Bunlara biraz alışmak gerekiyor zamanla ama Amarok kullanıcıları arabayla çok vakit geçirdiği için bence alışacaklardır. Şurada enteresan bir torpido var. Böyle tıkladığınızda şurada şöyle bir göz açılıyor. Hemen altında bir torpido daha var. Buralar tabii hep sert plastik arkadaşlar. Ama üstte böyle dikişli deri kullanılmış olması biraz o kalite hissiyatını arttırıyor. Şurada bir tane daha böyle bir göz var. Şurada bir center hoparlör var. Tamamen dijitale dönmüş artık göstergeler. Şöyle gördüğünüz üzere. Onun haricinde
Direksiyonu ters tarafa koymuşlar Doğan abi.
<laughs> teşekkürler. Bir arkada diz mesafesine bakalım mı Ümit? Ümit Bey, uyudunuz mu?
Hı. Ha, hoş geldin.
Nasıl abi?
Şu anda bu koltuk bana ayarlı.
Bakıyorum.
Öyle bakabilir arkadaşlar.
Güzel, diz mesafesi iyi görünüyor. Burada bu arada full çantalarımız var gene, kusura bakmayın arkadaşlar ama biraz koltuk yatık görünüyor.
Gene değil.
Dur oradan çekeyim abi, daha rahat çekeceğiz.
Gel.
Sırtı çok dik değil değil mi? Ama hareket etmiyor hiçbir şekilde değil mi?
Değil. Biliyorsun pick-up'larda o sıkıntı ya, arka taraf.
Evet.
Şu an mesela normal araba koltuğu gibi. O açı güzel olmuş.
Hiçbir şekilde hareket etmiyor ama değil mi koltuk?
Bakayım, etmiyor. Çok edesi de yok gibi.
Etmiyor.
Yok.
Peki. Burada küçük kafalıklarımız var, minimal.
Etmiyor.
Bunları kaldırdığımızda ne oluyor?
Şu an gayet bak Euro NCAP seyahati.
Evet.
Grup fotoğrafı çekeceğiz.
Peki yapma ya.
Of of of.
Diz mesafesi nasıl?
Of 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 Sinan Reis.
Hadi of of of.
Hadi bakalım.
Sinan Reis'in de bugün doğum günü arkadaşlar.
Evet.
Bir doğum günün kutlu olsun Sinan Reis olur. Happy birthday Sinan Reis olur. Ha?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
36 olmuş. Biraz kadayıf oldu artık ama ne yapacaksın?
Vay be.
Kanka biraz kilo alınmış ama hafiften düğmeler biraz
Biraz evet.
Aa.
yalandan bir patlamaya başlamış.
Şey patlamaya tabii yapacağız bir şeyler.
Ben bilirim, eskiden tanırım o işleri, dikkat et. <laughs>
Ha?
Yeni yaz 2023'te.
Sağ sağ.
Yeni yaşta hep o yalanlar var değil mi? Yeni yaşımda dikkat ediyorum.
Hadi grup fotoğrafı gel.
Bakın şöyle koltuğun yapısını da göstereyim. Böyle bir oturma alanı gibi şey yapmışlar arkadaşlar. Bir de Isofix bağlantıları var. O da önemli. Şurada da bir kolçağımız var. İki tane bardaklık var. Oraya mıknatıs koymuşlar sanki. Ha? Yoksa burayı tutuyor mu? Dur bakayım. Yok, tutuyor, mıknatıs değil. İçine giriyor. Çekince açılıyor bak. Mıknatıs değilmiş. Şimdilik böyle arkadaşlar. Sağlam direksiyon Afrika'da garip bir hissiyat kullanmak. Bakalım kullanacağız, göreceğiz. Bu arada burada bize bir sürü uyarı yaptılar. Sakın dediler ışıklarda durduğunuzda camı açmayın, kimseyle konuşmayın falan gibi uyarılar yaptılar. Bakalım inşallah başımıza bir şey gelmeden bu seyahati tamamlayacağız. O zaman sürüşte görüşürüz arkadaşlar. Şimdi beni bekliyorlar. Grup fotoğrafı çekecekmişiz. Bir de çıkmadan şu motoru göstereyim bir saniye. Motor seçeneklerinden falan hepsinden bahsedeceğim de. Şöyle motoru da göstereyim. Şimdi dizel biraz şu anda sesli geliyor arkadaşlar. Bu 3 litrelik versiyonu. Şu anda bir ses var ama kaput bu arada acayip ağır, elim ağrıdı. Şu an bir hafif ses geliyor. Hafif değil aslında, bayağı ses geliyor doğruya doğru. Şimdi bir tık daha azaldı ses ama içerideki performansına bakacağız ses olayının. Oradan da yalıtımı değerlendiririz zaten. Görüşürüz sürüşte.
Arkadaşlar videoya burada küçük bir ara vereceğiz. Aralık ayının ortasına geldik ve havalar soğudu. Ve yılbaşı yaklaştı arkadaşlar. Dolayısıyla ihtiyaçlar da arttı. Ay sonu telaşı da başladı. Şimdi kışlık ihtiyaçlara para ayırmak lazım ama nasıl? Sizi bu endişeden kurtaracak bir haberim var arkadaşlar. %1.49'dan başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredisi fırsatları hangi kredide sizleri bekliyor arkadaşlar? Hem de 100.000 TL'ye kadar 24 ay vadeyle. Yapmanız gereken aslında çok basit. Hemen hangikredi.com'a girin. 24 aya kadar vadeli 100.000 TL ihtiyaç kredisi fırsatından anında yararlanın. İhtiyaçlarınızı karşılamak ve yeni yıl indirimlerini kaçırmamak için güzel bir fırsat. Üstelik tek yapmanız gereken hangikredi.com üzerinden başvurup şubeye gitmeden bankaların müşterisi olmak. Dilerseniz arkadaşlar benim sağımda sizin solunuzda bulunan kare kodu cep telefonunuza okutarak ihtiyaç kredisi fırsatlarından hemen faydalanabilirsiniz. Yani yüksek tutarda kredi bulabilir miyim diye endişelenmeyin arkadaşlar. 100.000 TL'ye kadar ihtiyaç kredisini hangi krediye özel faiz imkanlarıyla kullanabilirsiniz. Hadi şimdi siz de 20'den fazla bankanın anlaşmalı başvuru platformu hangikredi.com'a girin ve ihtiyaçlarınızı ertelemeyin. İhtiyaç kredisi fırsatlarını da kaçırmayın. Şimdi videoya dönelim arkadaşlar. Cape Town'a geri dönelim. Görüşürüz. Merhaba. Aa, şaka yapıyorsun ya.
Abi senle Twitter'dan takipleşiyoruz ya.
Güney Afrika'da bak çekiyorum şu an. Çekiyorum şu an.
Oha ya.
Şaka yapıyorsun ya.
Senle Twitter'dan takipleşiyoruz bir de.
Çekebilir miyim bu arada?
Çekebilirsin.
Şaka yapıyorsun ya. Ne işiniz var burada abi? Gezmeye geldiniz.
Gezmeye geldik. Senin ne işin var abi?
Amarok testine geldik abi.
Ciddi misin?
Vallahi oha ya. Bu kadar olur ya.
Oha ya.
Şey muhabbeti yok. Bir ihtiyacın olursa burada şey yapma. <laughs> İnanamıyorum şu an.
Abi ben de inanamıyorum. <laughs> Ama bayağı bir tesadüf yani, büyük tesadüf.
Evet abi ya. Vay be.
Abi süper görünüyorsunuz bu arada.
Eyvallah sağ olun. Siz de öyle. Biz dün geldik. Çarşamba döneceğiz siz.
Biz 3-4 gündür buradayız.
Vay be.
Keşfetmediğimiz yer kalmadı.
Hadi ya.
Valla.
Biz de abi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok enteresan oldu hakikaten takipçileri görmek ya. Dur biraz sohbet edelim. Dönerim videoya. Boncuğun güzelmiş be. Çıkıyor muyuz? Haydi bakalım. Vites topuzu hakkında bir iki bir şey söylemek istiyorum. Vites topuzun mandalını şu uca koymuşlar arkadaşlar. Yani bir avuçlayıp öyle yapmak lazım. Bir de direksiyonun arkasında kulakçık yok. Manuel kullanmak istediğinizde buradan artı eksi yapıyorsunuz. O da eski Ford'dan kalma bir alışkanlık. Hatırlarsınız Ford'un vites topuzlarında.
Evet. Çok zordu.
Bu hala daha zor.
Ben hatırlamadığım için bir şey demedim, dikkat ederseniz.
Teşekkürler. Abi ne kadar garip sağdan direksiyon. Ne güzel. 2 gündür Ümitli kullanıyordu ya. Şimdi soldan mı gitmem lazım?
Kendine uzak olan köşeden gideceksin.
Kendime uzak.
Evet, sen oradasın ya mesela, buradan gideceksin.
Güzelmiş. Bunu annene mi ördürdün bunu? Güzelmiş ha.
Türkçe bilmez bu, yabancı ürün.
Yapma ya. Tabii. <clears throat> Koltuklar rahat.
Videoya hazırlanma şeyi o.
10 yönlü hareket ediyor arkadaşlar. Elektrikli. Abi kamera şurada zannediyorum. Oraya Nasıl arkası?
Niye ortaladın? Yolu niye ortaladın?
Abi.
Abi arkası normalde rahat ama sen şu tümseklerde yavaşlarsan daha da rahat.
Tamam. Alışmaya çalışıyorum şu an arabaya. Abi şu anda solumu vuracakmışım gibi geliyor bana.
Ben de Luna Park'ta gibiyim şu an.
Çok garip değil mi?
<laughs> Roller coaster'dayım.
Neyse arkadaşlar evet burada enteresan günler geçiriyoruz. Biraz önce mahalleden geçtik. Muhtemelen kesilmekten son anda kurtulduk. Onu söyleyebiliriz.
Tek giren sivil bizdik herhalde, değil mi? Bir polis giriyor bir biz.
Evet ya çok polislerin böyle olayların olduğu bir yerden geçtik. Yol kapatmış polisler. Biz de ara sokaktan girelim dedik. Sonrası storylerden izliyorsunuz herhalde. Bu arada eğer Instagram'dan takip etmeyen varsa Instagram'da Doğan Kabak orada.
Aynen. Umit.Erdim. Onu takip etmeyen varsa.
Orada arkadaşlar. Doğan Kabak arkadaşlar. Orada görürsünüz zaten. Koraycığım da bugün bizimle.
Kodal Koray.
Sağ olsun.
Sevgiler, saygılar.
Abi çok garip, şu an nasıl gidiyorum bilmiyorum.
Ben içimden geçiyorum ha.
Şuursuzca gidiyorum ya. Evet. Yani şimdi oturma pozisyonuyla ilgili falan bir şeyler söyleyeceğim ama söyleyemiyorum. Anahtarı bir göstereyim arkadaşlar bu arada. Şöyle. Anahtardan bagaj da açılıyor bu arada. Bagaj kapağı da. Bagaj demişken söyle bakalım Ümit Erdim yükleme kapasitesini.
Yükleme kapasitesi Doğancım 1190 kilo. Tavana da yükleyebiliyorsunuz 350. Toplam 1190 bu arada.
Tavana enteresan şey yapmışlar abi. Çünkü artık bu tavana çadır işleri moda oldu ya arkadaşlar.
Evet.
O yüzden tavanın yükleme kapasitesini arttırmışlar mesela.
Yani aracın toplam yükleme kapasitesi 1190 kilo taşıyabilirliği ama tavana da yani böyle bir ray sistemiyle istiyorsan diyor 350'ye kadar yükleyebilirsin diyor. 3,5 tonda çekme kapasitesi var. Çekme karavan vesaire, tiny house, işte kendi başka spor araban vardır, çekmek istersin, bağlarsın. O da diyor ki 3,5 tona kadar çekerim diyor. Ama tabii bu motor seçeneklerine göre değişiklik gösterebilir.
Evet abi.
Artı ama sıkıntı yok. Biz 2 litreyle biliyorsun ki offroad yaptık, geçerli. Mal ceviz.
Mal ceviz. Offroad yaptık evet.
6,5 tona kadar çekebiliyormuş.
6,5 tona kadar çekebiliyor. Ümit arkadaşlar biliyorsunuz Ümit'in yarısı zaten yalan söylediklerini, o yüzden
Çok güzel. Hayır, işte o yalanı ekleyince zaten 6.5'a tamam. Benim tarafa çok yaklaş.
<laughs> şu vardır. Motor demişken motordan bahsedeyim arkadaşlar. Benzinli ve dizel motor seçenekleri var. Farklı güçlerde 2 ve 3 litrede. Fakat ülkemize gelecek olan 2 litre 204 beygir, 205 beygir, 204 değil özür dilerim. Bir de 3 litre V6 dizel olan bu motor 240 beygir şu an kullandığımız V6 dizel ünite gelecek arkadaşlar. Bir de daha sonra Ford'un meşhur 2.3 motoru vardır biliyorsunuz.
EcoBoost.
EcoBoost. Onun 300 beygirlik versiyonu da daha sonra gelecekmiş. Nisan ayında getirmeyi planlıyorlar. 4 paket de gelecek. Ne vardı Koray? Life, Style, şu an kullandığımız Aventura var.
Lifestyle Panamericana bu araba. Bir de o Aventura 21 inç jantlı olan.
Aventura'ya zaten alışıksınızdır, biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bunda da 20 inç jant var işte. Onu zaten açılışta söylemiştik. Ya göstergeler falan çok okunaklı bu arada. Bu göstergeler çok sade. Giriş donanım seviyesinden itibaren gelecekmiş. Öyle söylediler. Ve de güvenlik özelliklerini çok övdüler. 20 tane yeni güvenlik özelliği eklenmiş otomobile. Güvenlik sistemi eklenmiş. İşte bunun içinde tabela tanıma, işte 360 park, 360 kamera sistemi, park asistanı gibi. Yanlıyor mu? Ha? Ha, yaptı. Hı.
ESP'yi kapatsan giderdi.
Giderdi. Nasıl giderdi? Arkaya kilitli diferansiyel koymuşlar arkadaşlar. Hemen şurada kilitli diferansiyelinizi aktif edebiliyorsunuz. Aynı zamanda two high yani iki çeker biraz yüksek hızda. Four otomatik, 4 çeker otomatik kendi zemini tarıyor, anlıyor neye ihtiyacı olduğunu, ne kadar torka ihtiyacı olduğunu ona göre dağıtıyor. Four high var. 4 çeker biraz yüksek hız ve four low var. Bu da çok sert arazi koşullarında kullanacağınız mod. Yani toplamda 4 tane modunuz var. Tamamen iki çeker olarak da kullanabiliyorsunuz. Şu an biz iki çeker kullanıyoruz.
Biniyorum, tık modumu yakalıyorum.
Koraycığım sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı otomobil hakkında?
Merhabalar. Hangi kanal? <laughs> Arkası çok konforlu. Artık daha uzun, daha iri bir otomobil. Arkası da bayağı geniş. Bu süspansiyon yapısı makas olmasına rağmen epey konforlu arkası. Sürüşü de bir SUV gibi artık direksiyon başındayken de çok keyifli.
Ya bir hafif titretme var ama o normal yani şasisi bunun normal bir otomobil şasisi değil çünkü.
Pick-up sınıfı değil yani, çok ama konforlu geldi bana da.
Normal. Pick-up'lara göre çok konforlu evet.
Evet, pick-up sınıfı için.
Bunu söylemek lazım.
Teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz Koray Bey. Her zaman bekleriz.
Söz verdiğimiz gibi.
Torkunu da söyleyelim. 205 beygir olan versiyonun torku 500 Nm.
İyi bir tork yani. Bunun da 600 Nm arkadaşlar. İyi değerler yani şimdi bunlar. Bir de tabii Ford'la beraber yapmanın otomobili bir avantajı 10 ileri şanzıman geldi şimdi bu otomobil.
Evet.
O şanzıman da gayet güzel çalışıyor yani. Tıkır tıkır vitesler.
Şanzıman da sezgisel.
Ses güzel. Bir de ben V6'nın sesini sevdim. Dizel mizel ama gene bir V6 sesi var yani.
Biz yapsak bunları bağırıp çağırıyorsun.
Ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum.
Gazlama mazlama şey.
Hayır, gazlamıyorum.
Bana yap zaten, bana sıkıntı yok, sen devam et. Ben seviyorum.
Gazlamıyorum abi.
Yok.
Ümitim.
Abim, Doğan'ım.
Ümitim. Ümitim.
Doğan'ım.
Eski Amarok biraz yatardı. Hatırlar mısınız? Mesela bu daha az yatıyor. Biraz daha böyle sportifleşmiş hafif sürüşü.
Daha rigid. Doğacığım daha rigid.
Adaptif cruise kontrol falan da eklenmiş bu arada. Güvenlik sistemi demişken onu da ekleyip daha öncesinde yoktu hatırlıyorsunuz. Bu sınıfta bence güzel özellikler bunlar. Çünkü artık insanlar bu otomobillerle yol yapıyorlar, bu araçlarla.
Abi bu otomobil bize Güney Afrika'dan geliyor.
Evet.
Burada olduğumuz topraklardan üretiliyor. Ve gayet işçilik Ford'un fabrikasında.
Ford'un fabrikasında.
İşçilik malzeme gayet güzel. Değil mi? Bir sıkıntı yok.
Yok yok, gayet dikişler mikişler baksana gayet düzgün. Kolunuzu koyduğunuz yerler arkadaşlar yumuşak deri kullanılmış ama altı gene tabii sert plastik. Hemen altında gene deri kullanılmış. Ortada bir sert plastiğimiz var. Onun haricinde genelde şu modlara bir bakalım ya Ümit Erdem.
O pick-up'ların vazgeçilmezi be. Ha? 4 otoya geçeyim mi?
Şurada mod. Bak tık modumu yakalıyorum. Normal var, Eco var. Oku Ümit Erdem.
Ay hıçkırdım. <laughs> Normal Eco şey var, romork çekimi var, tow.
Evet.
Slippery var, çamur var. Bir de Deep Snow Sand var, kum modu var. Acayip mod var aslında arabada.
Evet abi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mod var.
6 tane mod. Çok fazla ya.
Fazla mod var. Ama mesela bir sport modu falan öyle bir şey yok.
Gerek yok.
Gücüne rağmen yani belki daha iyi, daha hızlı vites değiştirebilirdi. Daha üst devirde değiştirebilirdi. Değil mi?
Ya onu şöyle diyor.
Öyle bir şeyler olabilirdi.
Ben diyor normal modda zaten diyor bütün her şeyi karşılarım diyor. Çok öyle ihtiyaca gerek yok.
Ha.
Ben halledeceğim.
Ha öyle diyor yani.
Normalde diyor paket her şeyi sunarım diyor.
Ha.
Aslında o şekilde düşünmüşler.
Ha ben ne bileyim abi. Kaç para olacak sizce? Tahmin edin bakalım.
1.2 diyorum.
Bilmiyoruz bu arada fiyatı arkadaşlar kesinlikle.
Ha fiyat belli değil zaten ama.
İki çekeri yok. Ya var. Dünyada üretiliyor ama ülkemize gelmeyecek. Tek kabinlisi de var dünyada üretilen ama o da ülkemize gelmeyecek. Nisan'da işte bütün dünyayla aynı anda satışa sunulacağını söylediler. Ama ne kadar olacak? Benim tahminim yani bir üstü kesin olur diye düşünüyorum.
Ben 1,5 diyorum ortalama. Öyle 1-2 falan,
Hadi ya.
2.0 için mi?
ha giriş seviyesi falan 1-2 falan olmaz.
2.0 olan otomatik şanzıman 4x4'te bence 1.2 diyorum. Bu 3.0 olan ise 1.400 diyorum.
Ama bu arada biliyorsunuz arkadaşlar bunun vergisi ÖTV'si %4 ve 2 litre de olsa 3 litre de olsa bir şey fark etmiyor.
Aynı.
Normal bizim binek otomobiller gibi fark etmiyor.
Ve üzeri.
Evet.
2 litre üzeri hepsi %4'lük vergi dilimi. Gerçi bunu buradan söylemesem miydik? Şimdi söylemiş gibi <laughs> olmuyor.
Bilmiyorum.
Yanlış biliyorsundur belki de be Doğan. <laughs>
Yok yok doğru. Yani bunu ellemeyelim. Güzel böyle %4 daha artmasın inşallah. Arazi kabiliyetlerinden de biraz bahsedelim. Dün mesela bayağı bir yere çıktık ama hiç zorlanmadık. Genelde de 4 high'da çıktık. Diferansiyel kilidini kilitleyip yani çok zorlu yerlerde. 4 low aldık mı hatırlamıyorum bile ben. Bir kere aldık.
Bir kere aldık, bir geçişte aldık.
Evet.
Orası da artık böyle yarıklı falan çok yüksek.
Evet.
Hani arabanın oturmaya yaklaştığı yerde aldık o kadar.
Bir de kaygan bir zeminde toprak oynuyordu orada, mecburen aldım.
2 litrelik motorla geçtik oraları bu arada. 205 beygirlik versiyonda bu arada arkadaşlar. Bir de su geçişi olayı var, onu da söyleyeyim. Bir önceki jenerasyon 50 santim sudan geçebiliyormuş. Şimdi bu 80 santim sudan geçiyor. O kabiliyetini de arttırmışlar otomobili. Bir de son bitirmeden multimedyasından bahsedeceğim. Memnun kaldık mı?
Çok güzel.
Dokunmatiği falan iyi çalışıyor.
Sezgisel.
Ford'un SYNC 4'ünü kullanıyor. O işletim sistemini kullanıyor. Ama karakterleri, yazı karakterleri falan Volkswagen'e özel yapmışlar arkadaşlar. Şu ben şu alttaki Tuşları falan da sevdim. Güzel yani böyle tık tık, bir de ses açıp kapatma düğmesi.
Bir de seversin analog tabii. Kırmızı çizgin.
Analog en sevdiğim. Onu dijital yapmamışlar. Güzel. Diğer her şeyi zaten direksiyondan kontrol edebiliyorsunuz. Müzik sistemini, adaptif cruise kontrolü falan. Böyle gidiyorum artık ha.
Git git.
Böyle bir yürüteyim mi? Ha.
Bayağı canlı torklu, bayağı canlı torklu bir araç yani.
Ha? Oo.
Şehri bayağı kuvvetli yani. Bir de bunun torku eski nesile göre daha fazla yani.
Şanzımanda mesela bir sport modu yok.
10 ileri çok değil mi?
Ama o yakıt tüketimi için ya. Baksana abi önünde 10 yazıyor ya. Çok acayip değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar kısaca böyleydi. Sizin için tabii Afrika'ya gelmişken küçük böyle sağdan soldan bir şeyler çektik. İşte penguendi, okyanustu, köpek balığıydı. Köpek balığı çekmedik tabii ki de. Köpek balıklarının olduğu bir plaja gittik. O görüntüleri de videodan bu anlatımımız bittikten sonra izleyebilirsiniz hemen biraz sonra. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz de yorum yapmayı unutmayın. Nisan'da geldiğinde otomobil ülkemize daha detaylı alıp inceleriz. Şu an çok tedirginim sağdan direksiyonlu Afrika'da bir otomobil kullandığım için. O yüzden daha detaylı incelemesini yaparız. Kanala abone değilseniz bir kontrol ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Ümit Erdem'in kanalında biliyorsunuz. Ümit'in kanalına da abone değilseniz çok güzel içerikler çekiyor.
Aç.
Ona da abone olursanız çok seviniriz.
Abonelikleri, like'ları, beğenmeleri hepsini şey yapın ha. Bunlar bak gerilimli oluyor böyle şey yapın. Hani Doğan abinizi bana mutlaka o şeyleri yazın aşağıya Kore'ye şey, Instagram'dan.
Bana mail atabilirsiniz.
Yani beğeni olsun, aşağı yorum olsun.
Koray Koroğlu hotmail.
Hani mutlaka o şeyleri ihmal etmeyin. Tamam, hadi bakalım.
Koray'ın zaten kanalı falan yok. Onu boş verin arkadaşlar.
Mail at.
Boş ver.
<laughs>
Ona E-Devlet'ten yazın.
Koray'a e-nabızdan yazın.
Aynen onu yazın.
Şimdi sizi o söylediğim görüntülerle baş başa bırakalım. Görüşürüz.
Bizi baş başa, el ele baş başa.